Yine bir haber durağına gideceğiz. Mersin'de Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ve İstihbarat Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından TEMİZLEME-2 operasyonu düzenleniyor. Detayları alacağız. TRT Haber muhabiri Fatma Er görev başında karşımızda. Sözü hemen kendisine vereceğiz. Günaydın Fatma. Neler aktaracaksın bize?
Günaydın Oya. Terör örgütü PKK ile mücadele kararlılıkla devam ediyor ve yapılan operasyonlarla birlikte de örgüt üyeleri kanlı emellerine ulaşamadan kıskıvrak yakalanarak gözaltına alınıyor. Bu kapsamda Mersin Emniyeti TEMİZLEME-2 adı verilen bir operasyon başlattı ve bu operasyonda da eylem hazırlığında oldukları tespit edilen 5 şüpheli kıskıvrak yakalanarak gözaltına alındı. Operasyonun detaylarından bahsedelim. 250 polisin katılımıyla yapıldığı bu operasyon ve örgütün eylem ve faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik bir soruşturma başlatıldı. Bu soruşturmanın ardından ekipler çok titiz ve derin bir araştırma yaptı ve bu araştırmalar neticesinde de belirlenen 5 adrese yönelik şafak vakti eş zamanlı bir operasyon düzenleniyor. Biz operasyonun yapıldığı noktadayız. Yenişehir ilçesinde bir adresteyiz. Burada polis ekipleri hakikaten çok titiz bir çalışma yaptılar ve çevrede geniş bir güvenlik önlemleri aldılar ve burada deyim yerindeyse kuş uçurtulmuyor ve adreslerde detaylı bir arama yapıldı. Bu aramalarda da PKK adına örgütsel dokümanlar ele geçirildi ve operasyonda 5 şüpheli de gözaltına alındı. Şimdi önemli bir bilgi, şu bilgiyi de paylaşalım. Hemen bu 5 şüphelinin 2015-2016 yıllarında araç kundaklayıp polise Molotof kokteyli saldırıda bulundukları belirlendi ve işte bu şüpheliler de kıskıvrak yakalanarak gözaltına alındı. Operasyon devam ediyor. Adreslerdeki aramalar devam ediyor. Bir taraftan dronlar uçuruluyor ve çevrede yine dronlarla gözetleme